Arkadaşlar çok sürpriz bir kararla bundan sonra Valesli sunucuyu, yani piramitli sunucuyu Lazer kanalında oynamaya karar verdim. Laz kanalında bana çok fazla abi o sunucuda oyna, herkes çok ilerledi, sen çok geride kaldın falan filan diye yazıyordunuz. Benim de elimden bir şey gelmiyordu. İlk 17 bölümü Laz kanalında, 18. bölümden itibaren Lazer kanalına taşıyoruz ve Lazer kanalında bu sunucuya devam ediyoruz arkadaşlar. Hatta bugün canlı yayında yine bu sunucuda oynayacağım. Vales'le beraber oynayacağım. Mutlaka canlı yayına gelmeyi unutmayın. Berk Muhammet de gelebilir muhtemelen. Saat 4'te Nonolive'deyiz. Açıklama kısmında yorumlara sabitledim. Mutlaka gelmeyi unutmayın. Yapacağımız çok şey var. Gelişmemiz gerekiyor ve herkesin önüne geçmemiz gerekiyor. Ve benden kuşkunuz olmasın. Ben yaparım, merak etmeyin siz. Siz yeter ki destek olun. Like'ınızı da atmayı unutmayın diyorum ve videoya geçelim bakalım hadi. Oğlum ben bu sunucuda çok geri kaldım. Ben ne yapacağım ki bilmiyorum ben şu anda. Sence ilk iş olarak ne yapmam gerek?
Ha. Ha, aklında bir şey varsa onu yap. Çünkü böyle hani herkes kafasına öyle bir şey yapıyor zaten.
He.
Abi ben de mesela diğerleri full farm falan yaptı. Benim mesela hiç farmım yok. Bir tane XP var o kadar. O da başında yapmıştım. Ya ben zaten öyle yapı yapıyorum sadece genel olarak.
İlk olarak şuradaki sandığın üstünü açtım. Belki faydalı bir şey çıkar diye.
<laughs> Ha, obsidian kaplı değil mi?
<laughs> Evet. <laughs> Şey yapacağım ya. İlk olarak benim sanırım bu sunucuda bir şeyler yapabilmem için sanırım ilk yapmam gereken şey elitra bulmak.
Ha evet, senin elitran yok değil mi?
Benim elitram yok. Bana...
En son MERVANT da elitra buldu.
Tamam, ben o zaman bir elitra bulayım madem.
Ha evet, elitra bulsan çok gelişirsin genel olarak.
Elitra bulamazsam zaten gelişme şansım yok.
Evet. Var ama elitra elde.
Tamam o zaman ben...
Furkan'da vardı zaten bir tane daha mesela ekstra. Nerede bilmiyorum.
Bu arada ben asla başkasının elitrasını sormadan almam aga.
Evinde varsa çalalım. Ha.
Sence hangi sandıkta?
Abi bilmiyorum, bu etik bir davranış değil ama muhtemelen alt kattaki sandıklarda.
<laughs> Tamam ya. Bence de etik değil bu arada. Söylemeseydim daha iyiydi ama hemen gidip bakayım.
<laughs> Görünmez olup evinden yemek çalıyorum hep.
<laughs> Evim yanmış benim.
Yıldırım düşmüş herhalde. Ama bak işte paratoner işe yaramış ya, bak duruyor orada.
Yok abi be. <laughs> Evet, bir tek o yanmamış.
Ona bir şey olmamış. Güzel çalışmış.
Bence paratoner burada olduğu için burası yanmış. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Bu noktada olmak beni gerçekten çok üzüyor.
Abi benim de mesela parkımı falan kapattılar. Ben de hiç oynamadım. İkimiz bıraktık zaten bir süre. Ben de 2 hafta önce falan geri başladım işte.
O zaman senle ben şey takım olalım, diğerlerini şey yapalım.
Abi benim abi ordu kuralım.
İçinden geçelim hepsini. Ordu kuralım bence. Ne ordusu kuralım?
Bay Vales ordusu.
Bay Vales ordusu.
Çok düşündüm.
Ama içinde Laz kelimesi var mı?
Çok düşündüm. <laughs> Doğru dedin abi, bir saniye.
<laughs> Ortak ordu yani.
Bay Vales ordusu ve içinde Laz var.
Oha!
Olmadı mı? Seni de kattım.
Oldu oldu. Ben çok beğendim. Bay Vales ordusu ama içinde Laz var.
Valaz diyorlar chatte.
Valaz. Tamam, Valaz.
Evet.
Valaz bana uygundur.
Evet, ikimizin de üç harfini kapsıyor.
Evet. Valaz ordusu kuruyoruz onunla o zaman. Tamam.
Tamam.
Hadi.
Kesinlikle ihanet etme abi.
Ben kesinlikle ihanet etmeyeceğim ya. Merak etme. Ben ilk önce yapmam gereken şey, ekmeklerimi yaptım. Doğru Furkan'a gidiyorum. Furkan şey ya, hani düşman ya.
Aha.
Valaz ordusunun dışında olduğu için Furkan'ı zayıflatmak için onun ilk olarak elitrasını çalacağım.
<laughs> Ben bakmıştım, görememiştim de şey yapayım istiyorsan. Ben gideyim End'den bulayım şimdi. Uçabiliyorum ya.
Ya ama öyle olmaz. Aa oğlum Furkan'ın evi ne kadar güzel oldu ya.
Ha, değil mi? Evet öyle.
Yosun bloklarını ben çok severim, bu yosun bloklarını falan. Kullanmış bayağı. Furkan bayağı gelişmiş bu arada hayvan.
YouTube'a evet Furkan bayağı oynadı abi ya.
Allahu Ekber. Ne yapıyoruz lan? Nasıl bir giriş lan bura?
Arkadaşlar.
Üzerindedir abi o ya. Oo, buradaki büyüler. Haha.
Ne var orada?
Bayağı büyü müyü var burada. Oha.
Ya evet o köylüler çok uğraştı.
Oho, ben buradan fullenirim. Abi kesin buradan fulleneceğim ben. Elitra nerede lan? Ben Elitra bulamadım. Sanırım Elitra yok. Elitra'yı...
Abi şey aynı yerde yaşamayacağız değil mi?
Yok.
Ben başkalarıyla aynı yerde yaşayamıyorum. Annemle babamla aynı yerde yaşayamadığım için başka eve çıktım. Kimseyle aynı yerde yaşayamıyorum.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Bir şey soracağım sana. Bu end portalının yeri neresi?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bana end portalının yeri lazım. Ben blok çeke çeke bulacağım o şeyi, Elitra'yı. Furkan'ın portalı direkt Elitra'ya mı çıkıyor? Şeye mi çıkıyor pardon? End'e mi çıkıyor?
Olabilir büyük ihtimal.
Tamam, ben oraya gidiyorum hemen. Furkan'ın portalının nerede olduğunu bilmiyorum ki abi.
Ben sana Mami bozmuş Furkan'ın portalını. Mami niye bozdu oğlum Furkan'ın portalını?
Oğlum herkes birbirine şey yapıyor ya. Hı?
Evet. Savaş çıkmış içeride.
Kışkırtıyoruz.
Sunucuda çok büyük bir savaş var.
End kısa yol. Aa.
Kim yapmış?
End'e kısa yol buradan. Üzerinde yazıyor lan.
Orası neresi abi?
Furkan'ın şey tarlasının yanında.
Şey oda var onu mu diyorsun?
Evet.
<laughs> Onu Mami kırmışlar ya ben gittim. Ha, Shulker farmı için bozmuş Mami.
Bir dakika ama bu bizim ilk çıktığımız yere gidiyor zaten. Burası oraya gitmiyor galiba.
Evet. O benim o evimin oradaki açtığım portalı. Benim evime atıyor hatta.
Peki bunu kırarsam nereye çıkar? Aa.
Bilmiyorum.
Bu sefer de buradan çıktım. Dur dur dur.
<laughs> Evet.
Benim aklıma fikir geldi. Kırarsam kalırım ki içeride. Ya Allah Allah. Neyse, end'in yerini bilmiyoruz arkadaşlar. İnanılmaz. Havai.
Fişeğim kalmamış. 31 tane varmış.
O zaman bana barut lazım. Burada iki tane var.
Bakıyorum barut. Bu da var abi.
Tamam, havai fişeklerimi hazırladım ben.
Tamam.
Aynen.
Ben, ben sana Ender Pearl buluyorum.
Hı. Abi kalkan.
Ha bu arada şey yakında saçımı kestireceğim de saçımı Minecraft...
Lan!
Abi nasıl öldün?
Önemli değil ya.
Aslında sen düştün değil mi? Tamam. Ha, tıraş yaptırıp saçımı Minecraft yazdırmayı düşünüyorum.
Az. <laughs> Gerçek hayatta mı?
Onu sana soracaktım. Evet nasıl olur sence?
<laughs>
Yeni tarz yapacağım kendime.
Komik olur bu arada.
Dün Instagram'da bir şey gördüm altına yorum yazdım ben de yaptıracağım diye.
<laughs> Bayağı komik olur bu arada. Hava...
Abi havalı olmaz mı peki? Biraz bile mi havalı olmaz? Birazcık havalı olsa kesin yaparım.
<laughs>
En azından birazcık havalı olsun en kötü ihtimalle.
Ben çok gülerim sana öyle bir şey yaparsan.
Gelmişsin.
Valaz ordusuna layık olacak şekilde kafamıza Valaz yazdıralım ikimiz.
Olur abi.
Böylece Mami ile Furkan'ın gözünü daha çok korkutabiliriz. Oğlum bunlar kafasına bunu yaptıysa bize ne yapar falan filan diye düşünürler.
Oraya Ender Pearl at. Doğru evet. Benim kafamın iki tarafı var. Birini Minecraft yazdırabilirim hala.
<laughs> Kapının iki tarafım var.
Mesela yeni eve taşınınca da eve şey yaptırmayı düşünüyorum. Eve duvar kağıdıyla full Minecraft duvarı yaptırmayı düşünüyorum. Bütün duvarları Minecraft'a çevireceğim. İyi olmaz mı abi? Bir de hangi blok kullanayım sizce evde?
Abi ne patladı?
Bir şey patlamadı ya.
Ha.
Dert etme.
<laughs> Abi ne patladı?
<laughs> Bir şey patlamadı. Creeper patladı sadece.
Abi ne patladı? Nerede patladı?
Bilmem ki nerede patladığını bilmiyorum.
Hayır!
Nerede patladı ki?
Kötü bir hayır oldu.
He?
Sesini duydum. Sesini duydum ben.
Ha.
Böyle ışıklar tek tek açılıyor. Ondan sonra yerden zırhlar çıkıyor.
3 days later.
Şimdi Baturay falan da başlayacak abi sunucuya.
Harbi mi?
Hı. O yüzden aslında öndesin bayağı.
<laughs> Baturay'dan oğlum yeni başlayan birinden tabii ki öndeyim ya.
<laughs> Ya olsun ama işte hani geri kaldım ne düşünmeye gerek yok.
<laughs> Eyvallah ya, çok sağ ol. İçimi rahatlattın.
Bir de Baturay'dan her zaman önde olabilirsin.
<laughs> Sağ ol. Başka kimden öndeyim? Mervan'dan önde miyim hala?
Mervan'dan önde olabilirsin. Mervan'ın bir tek Paris Kulesi var. Piramit güzel bu arada. İçi falan da var.
Evet.
En de kısa yol var abi. Evet, kısa yol kırılmış arkadaşlar.
Arkadaşlar ne olmuş havucun üzerinde 31 yazıyorsa ya? Komik mi bu?
<laughs> Pardon abi.
Aa, komik miydi ya? Vales.
Abi Batuş da güldü.
Harbi mi?
Evet.
Allah Allah, demek ki doğru yani.
Haklılar.
Haklılar evet, komik bir şeye gülüyorlarmış ya. Aa buralarmış lan. Yo.
Ya, ha, gelmişsiniz. Evet. Böyle yukarı doğru yol falan. Aa, evet orası abi. Bak şu cobblestone'ların iniş olması lazım. Ay, orası da olabilir.
Bence buradan.
Orası fake ama galiba.
Nereye çıkıyor burası?
Galiba. Değil mi orası? Bir yere gidiyor mu?
Boğulacağım ben galiba. Aa katman kayasına gidiyor.
Evet, orası fake'miş.
Burası fake ya. Abi ne kadar ruh hastası arkadaşlarım var senin ya.
<laughs>
Neden fake şey end portalı yeri şey yaparsın ki? Oo ben boğulacağım. Abi boğuluyorum, boğuluyorum.
Çok önde, ben hatırlamıyorum. <laughs> Olma.
Aa buraya kadar geldim, boğulamam.
Yanda su nefesi vardı. Gel gel.
Oh be. Burası herhalde.
Aa, suyun içinde uçuyorum. Kuşlar acaba suyun içinde uçabiliyor mu gerçekte? Araştıracağım.
Aa.
Ha, göz ajanı oldun.
Evet. Atlıyorum. Oh be. Gelişim son. Lan oğlum şuradan birisi düşer düşer. Abi enteresan enteresan.
<laughs>
<laughs> Gerçekten abi yüreğim ağzıma geliyor.
Herkes değişik bir kafa yaşıyor.
Evet evet. Herkes birbirine kısmi yarım yarım tuzaklar kurmak peşinde. Burada galiba Shulker Farmı için bir rail sistem falan yapılmış.
Ha, şalkır getirdi herhalde Mami.
Evet evet.
O zaten olan bir sistem. Yani bal ve balçıklarla yapabiliyorsun.
Oha ne kadar güzel sistemler var burada.
Yani nasıl bir şey yapmış ki orada dünya dışında?
Valla bildiğin en tabi tabi.
End'de bir şey yapması gerekiyor mu ekstra olarak?
Bu arada Shulker sistemi çok aşırı yani uğraştırıcı ve karışık bir farm ya.
Değil mi? Zor farmlardan bir tanesi o, evet.
Zor farmlardan bir tanesi aynen. Bayağı uğraşmış çocuk. Shulker getirdiği yerde acaba şey... Aha bu direkt beni End City'ye getirecek. Düşünsene gittiğim End City'de kanat var.
Direkt şey kanat çıkıyor. Evet, çok iyi olur.
Hı? Aha niçin depresyona girdin?
Abi balıklar karada nefes alamıyormuş. Bay balık adam Yunus adamın katili benmişim. Buna katlanamıyorum.
Sen bunu yeni mi öğrendin?
Evet, okulda öğrendim.
Hangi okula gidiyorsun sorması ayıp.
Abi söylersem okulumu basarlar.
<laughs> Ortaokulda mısın?
Ama ortaokuldayım.
Ha, onu sordum zaten.
Evet. Abi ilkokulda hiç ders dinlemiyordum.
<laughs> <laughs> Çok saçma.
İlkokulu hiç sevmezdim. Hayat bilgisi geçtikten sonra okulda daha çok sevmeye başladım.
<laughs> Alınmış ya.
Aa, alınmış mı? O hayatta Furkan mesaj bırakmış olabilir.
Alınmış ya. Furkan bence şey ya. Bir şalkırın içerisinde full elitra vardır. Öyle dolaşmıştır. Kimse bulmasın diye.
Evet, en sandığına bile koymuş olabilir.
Aynen.
Ama MERVANT bile bulduysa olursun abi.
Niye Mervan'ı böyle ezdin ki şimdi?
<laughs> Abi Eyfel Kulesi'ni öyle yapan birisinden çok bir şey beklemiyorum.
<laughs> Ben gidiyorum ya.
3 days later.
Ben bir tane entity buldum. Şey yoktu, gemi yoktu içinde.
Evet, öyle bir yerde buldum ben. Ben baya baya arıyorum mal gibi Entity ya. Lan ne alaka abi? Niye herkes beni takip ediyor? Ne var bende? Şu anda arkamda çok fazla enderman var.
Abi çok çekicisin.
Arkamda çok fazla enderman var. 4-5 tane varmış.
Bayağı ilerledin çünkü.
Allahu Ekber. Bu baya kolay geliyor da öldüreceğim. Allah, beni burada öldürürseniz.
<laughs> Ölme orada.
Beni burada öldürmeyin lütfen, çok geldim. Oh. Oğlum şuraya bak, kaç kişi.
Komşunun evine obsidyenle katı.
7 tane enderman. Allah.
Onlar seni öldürür. Uzaklaştıkça gitmiyor mu onlar?
Hayır. Bir de kılıcım da yeteri kadar kuvvetli değil. Ölmüyorlar. Doğru yöne gidiyorum aynen.
Tam, tam burada hazine var. Evet. Lan bu hazine alınmış. Biri bana tuzak kurmuş.
Ne? Hayır.
Ve bu tuzağı kuran benim, hatırlıyorum. Kendi tuzağıma yakalandım.
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar kendi tuzağına yakalandığım zaman çok kötü hissettiriyor.
Bir tane şey buldum. End City buldum şu anda.
Aha.
Gemisi var mı diye çok merak ediyorum. Baya büyük bir End City bu arada. Var mı ya? Ama niye sürekli bütün Enderman'ler beni kovalıyor ya? Galiba gemisi yok ya.
Tam
Kocaman bir End City ama gemisi yok.
onlar çok kötü oluyor yani. O zaman enstitü olmasının anlamı ne?
3 days later.
Birine.
Buraya da birisi gelmiş. Eksi 4000'lerde birisi dolaşmış ya. Vales.
Gerçekten ben miyim acaba?
Evet.
<laughs> Efendim abi? Ben olabilirim. Çünkü benim yolumu izliyorsun birazcık şey böyle. Gemisiz falan buluyorsun ya.
Ben o zaman başka bir tarafa döneyim ya.
Much, much, much later.
Şerit yapsam siyah kırmızı.
Yoruldum ya. İnşallah şurada vardır gemi. Bilseydim sana aldırırdım ya. Bu çok yordu beni be.
Mesela ondan demiştim biraz şey olabilir. Ama bulursun bence yakında. Bir tane bulduktan sonra bitiyor hepsi.
Bulamıyorum ki.
Bence bir tane bulursun. Abi siyah boyan var mı?
Siyah boyan mı? Benim mi?
Aha.
<laughs> Ne bileyim abi.
<laughs> Abi iskelet.
Ya ben buraya daha önceden geldiğim yer mi burası? Bence burası geldiğim yer. Bakayım. Aynen burası geldiğim yer.
Hala abi turkuaz boyan var mı?
Hayır yok.
O da mı yok?
Hayır.
24 hours later.
Gemi buldum mu lan? Allah'ım lütfen artık daha fazla dolaşmak istemiyorum.
Aha orası. Baba vardık sonunda orası.
Ben buldum galiba kanadı. Ejderha kafası var çünkü.
Ben
Dur Asel dur. Sakın elime vurma Asel. Şurada ölmek istemiyorum.
baba eve gideceğim.
Çok mutlusun değil mi Asel?
Evet bak.
Gemi burası. Sadece bir gemi. Ben burada kafa var ya. Aa buldum. Kanadı buldum. Kanadı buldum. Kanadı buldum.
Kanadı buldum. Vales.
Ha efendim abi.
Beni tebrik et lan, kanat buldum lan.
Mikrofonu kapatmışım. Abi tebrikler. Mikrofonu kapatmışım.
Oh be.
Muhabbette bir şey anlatıyordu da.
Çok büyük bir gelişme benim için. Oh be.
Tabii kanatla artık çok daha iyi oynayabileceksin.
Oğlum bundan sonra karşı taraf bizden korksun lan. Koruma 4, derin koşucu 3. Çok iyiymiş lan bu. Kullanırım bu arada.
En sevdiğim.
Bizim end portalının yeri neresi lan, gitme yeri? Benim kanadım kırılır mırılır şimdi. Kesin 0'a 0'da bir yerdedir ya.
Şey, evet muhtemelen abi.
3 days later.
Evet sonunda. Zengin oldum sonunda.
2 çarpı 2, 2 kaç eder? 5 eder.
Bu arada 2 çarpı 2 5 etmez.
Nasıl?
4 eder. Oğlum sana okulda...
2 çarpı 2 4 mü eder?
Evet.
Arkadaşlar benim hayatım yine yalanmış. Daha da büyük bir yalanmış.
Sana okulda hiçbir şey öğretmiyorlar mı?
Hayattan öğretiyorlar. Hayatım çok büyük bir yalanmış. Usta ne oluyor usta? Usta bana bir şeyler oluyor.
Evet Asel, dünyadayım. Evet artık benim kanadım var. Nerede senin depresyon evin?
Şey abi ağacımın orada. Eski hayatımdan uzaklaşmak istedim.
Sonunda arkadaşlar. Ye baby, büyü bas Elitra'ya. Hemen büyü çalmam lazım. Burası benim evim bak burası. Senin evin de neresi biliyor musun?
Yanımda
Şurası. Hemen evine giriyorum Asel. Bak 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 böyle. Her şey içeride.
benim odamda her şey doğdu.
Evet her şey buradaydı Asel. Level'ı nerede kasabilirim ya ben Vales?
Şey Furkan ya Mami'nin herhalde Enderman Farm var. İki tane Enderman Farm var sunucuda. Ve benim fırınlardan alabilirsin.
Seni fırınlardan almayı tercih ediyorum. Oğlum ben ne yapıyorum?
Benden alabilirsin.
Ne yaşıyorum ben burada?
Enderman'ı belki fırınlardan.
Oğlum bu asansörlerden çıkmak zormuş. Zor değil.
E tabii kanadım var ama.
Kanat yüzünden mi acaba?
Baba, bak burası ne?
Orası kocaman bir top. Ama topu ortadan ikiye yarmışlar.
Melih yine kaçırılmış.
Ben buradan kırayım aşağı.
Tam şuradan git abi.
Nereden?
Ha, şuradan nasıl daha iyi iş yaparsın.
Ha gördüm. Şimdi buradan level aldığım zaman direkt olarak ne oluyor? Hayır. Aldım mı lan? Hayır almadım. Neler alacağım ben buradan? Yeşil boyaları mı?
Şey abi evet, içinden yeşil boya alacaksın fırınlardan.
Ama ah aldım. Okey okey, çok iyi. Çalıştı. Ne kadar saçma bir şey ya. Yeşil boya alınca level veriyor. Kitap var mı? Kitabı da beleşten bulayım da. <laughs>
Tabii olabilir evimde.
Ha kitap var. Şansa bak. Ha kitaba ihtiyacım yokmuş benim.
Güzel de kötü güzel olma ihtimali.
Elitra'ya direkt basacağım zaten. Mal mıyım neyim? 2.
<laughs> Elitra şey atılıyor mu abi enchant'a? Masaya koyuluyor mu büyü masasına Elitra?
Büyü masasına mı?
Ha direkt ölsen bastın tamam.
Örs'ten bastım. Tamam güzel. Şu anda rahatladım valla. Artık oyunda ben de varım. Öncelikli hedefim bu piramidin etrafındaki bütün obsidyenleri kırmak arkadaşlar.
<laughs> Güzel hedefmiş abi.
Evet, obsidyenlerin hepsini Vales'in ağaç evinin yapraklarının üzerine koyacağım.
Abi o sadece bir tane kuleydi. 10 tane kule kırarım. Bir kez 15 kat kaplarım.
<laughs> Ben de 15 katı kırar.
Zombi geliyor.
<laughs> Böyle Sürekli
Zombi
Evet, sonsuza kadar.
yapalım bunu, sonsuza kadar devam etsin.
Evet. En son elimize kıralım obsidiyeni.
Aynen. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafa eğer koyabiliyorsam ilk 17 bölümü koyacağım. Laz kanalındaki ilk oyun. Muhtemelen koyamıyorum. Koyamıyorsam da tek hardcore'u koyarım muhtemelen. Buraya da ekip hardcore'u koyuyorum arkadaşlar. Gerçekten muhteşem ve biten bir seriydi. 64 bölüm, 63 bölüm izleyebilirsiniz. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Saat 4'te yayındayız. Mutlaka gelmeyi unutmayın. Hadi öptüm. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.